Merhaba millet. Bu benim <clears throat> Barbie yılbaşı bebeğim. Gerçekten çok güzel yılbaşı Barbie. Barbie koleksiyon. Hmm. Bebek yeşil gözlü, kırmızı dudaklı. Altın rengi harika küpeleri var. Altın rengi işlemeleri. E, süsleri. Harika. E, süsü var. Ya, e, burası altın rengi. Gerçekten. Burası yeşil. Bakın böyle. Tabi altın rengi olan içi böyle. Veya böyle. <laughs> Burada şimdi size bu bebekle ilgili bir yazı okuyacağım. Doğrusu ben okumayacağım. Sadece göstereceğim. Evet, yılbaşı Barbie. İşte bu yazı. Gerçekten de çok sevgi dolu olmuş. Bir daha geçiyorum üstünden. Evet, koleksiyoncu nokta com Barbie koleksiyoncu. Barbie dünyası. Ee, bakın burada yazıyor. Zaten siz de alırsanız benim anlatamadığım şeyleri görürsünüz. Ee, size gerçekten mutlu yıllar dilerim. Aynı zamanda da bunu izlediğiniz için çok teşekkürler.